Değerli kardeşlerimiz, sorularlaislamiyet.com sitemize gelen bir soru şöyle. Peygamberimiz Hz. Ömer hayatta olduğu sürece fitne olmaz demiş midir? Evet, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabıyla ve ümmetiyle ilgili verdiği haberler pek çoktur. Bunlardan bir tanesi de Hz. Ömer Efendimizle ilgilidir. Hatta bir başka hadislerinde Peygamberimiz eğer benden sonra bir nebi, bir peygamber gelecek olsaydı o Ömer olurdu buyurmuştur. Hz. Ömer Efendimizin halifeliği döneminde öyle sulh, öyle barış gerçekleşmiş ki tarihe Ömer'in adaleti diye altın harflerle silinmez yazıyla yazılmıştır. İşte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Hz. Ömer Efendimizin döneminde meydana gelecek bu adaleti şu ifadeleriyle haber vermiş. İnnel fiten la tazharu ma dâme Umaru hayya. Ömer hayatta olduğu sürece fitneler ortaya çıkmaz. Fitne kapısı kapalıdır. Hatta Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu hadisini Hazreti Ömer de ve Hazreti Ömer'in dışında birçok sahabe efendilerimiz de bunu biliyorlardı. Ve nitekim Peygamberimizin haber verdiği gibi Hazreti Ömer döneminde meşhur olmuş kurt ile kuzunun yan yana dolaşması ve Hazreti Ömer Efendimizin eğer bir kurt kaparsa bir koyunu adli ilahi Ömer'den sorar onu demiş ve gerçekten adaletle bir hüküm sürmüş. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın verdiği bu haber hayatıyla gerçekleşmiştir.